Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şeytandan Allah'a sığınırım. Bakın şifreye dikkat edin. Kaf, H, Y, Ayn, Sat. Yani çok kapsamlı bir şifre. Kaf, H, Y, Ayn, Sat. Tahminlerini bana bir bildirsinler, yazsınlar bakayım. Bak harfleri bir daha söylüyorum. Kaf, H, Y, Ayn, Sat. Yani K, H, Y, A, S. H, Y, A, S ve K. Kaf. Ne anlamışlar? İlk akıllarına gelen yazsınlar bak. Bak fettanlığa bak. Fettanlığa. <laughs> Fettanlığa. Ne kadar tatlı şey bu. <laughs> Tam böyle badem. Badem şekeri tam.
Bir kardeşimiz yazdı. Söyleyeyim mi?
Yok şimdi ben <laughs> yazılı gelsin sadece.
Tamam <laughs> inşallah.
<laughs> Neymiş o?
Kehf ve Sad suresine mi işaret ediyor acaba demiş.
Ha olur.
Evet.
<laughs> Ama e, bakın beş tane harf var.
Evet.
Kaf, H, Y, Ayn, Sat. Bak Kaf, H, H, Y, Y, Ayn, Ayn, Sat. Şimdi Didem hocam sen uyanıklık yapma Allah aşkına. <laughs> Ben devam edeceğim. Tahmin ediyorum nereye yatacağını. <laughs> Ver bakayım.
Aynı mı acaba?
E, Allah razı olsun. İnşallah öyle olur. Ee, şeytanın Allah'a sığınırım. Rabbinin kulu Zekeriya'yı rahmetinin zikridir. Zekeriya şehit edilmiştir biliyorsunuz. Rahmetinin zikridir. Hani o Rabbine gizlice seslendiği zaman şeytan Allah'a sığınırım. Dua nasıl yapılır? Gizli yapılır. Demişti ki Rabbim şüphesiz benim kemiklerim gevşedi.
Yaşlandım. Ee, yaşlandıkça biliyorsunuz kemiklerdeki kalsiyum, fosfor oranı düşer. Ee, insanlarda küçülme başlar. Ve baş yaşlılık aleviyle tutuştu. Beyazlandı saçlarım diyor. Ama yaşlılık aleviyle tutuştu diyor. Ben sana dua etmekle mutsuz olmadım. Sürekli hep mutlu oldum diyor sana dua ettiğimde diyor. Hep iyi oldu, hep bereket geldi, güzellik geldi diyor. Doğrusu ben arkamdan gelecek yakınlarım adına korkuya kapıldım. Benim karım kısırdır. Artık bana kendi katından bir yardımcı armağan et. Bana mirasçı olsun. Şeytan Allah'a sığınırım. Yakup oğullarına mirasçı olsun. İsrail oğullarına mirasçı olsun. Rabbim onu kendisinden razı olunanlardan kıl. Allah buyurdu: ey Zekeriya, şüphesiz biz seni adı Yahya olan bir çocukla müjdelemekteyiz. Biz bundan önce ona hiçbir adaş kılmadık diyor Cenab-ı Allah. Dedi ki Rabbim, karım kısır bir kadın iken benim nasıl oğlum olabilir? Ben yaşlılığın son basamağındayım. Elçi olan melek işte böyle dedi. Rabbin dedi ki bu benim için kolaydır. Daha önce sen hiçbir şey değilken seni yaratmıştım. Hiçbir şey değilken yoktan yarattım seni diyor. Bak bu çok manidar buradaki ifade. Tabii Allah vesileleri yaratıyor da fakat hiçbir şey değildi daha önce. Ama tabii yine e, Allah e, değil mi? İnsanı insandan yaratarak vesile kılıyor. Dedi ki Rabbim bana bir alamet ver. Dedi ki senin alametin sapa sağlam iken üç tam gece insanlarla konuşmamandır. Yani sapasağlam, yani dilinde herhangi bir bozukluk olmadığı halde, bedeninde herhangi bir rahatsızlık olmadığı halde, baygın olmadığın halde üç gece, üç tam gece, üç tam gece insanlarla konuşmamandır. Biz de geceleri konuşuyoruz insanlarla. Böylelikle Zekeriya mescitten kavmin karşısına çıkıp onlara işaret etti. Sabah akşam tesbih edin. Bir sabah bir akşam tesbih edin. Tabii bunun bir anlamı var. Yani çok anlamı var. Ey Yahya, kitabı kuvvetle tut. Kitaba sarıl, Allah'ın kitabına sarıl. Daha çocuk iken ona hikmet verdik. Genç yaşta çok güzel konuşma, hikmet ve derinlik verdik. Efendim, Katımızdan ona bir sevgi duyarlılığı, sevme gücü, bütün insanları, bitkileri, hayvanları, kadınları, hepsini coşkuyla sevme ruhu verdik diyor Allah. Özel bir yetenek, özel bir güzellik. Ve temizlik. Çok titiz Yahya. Müthiş temiz. Yani titiz derler ya, titiz üstü titiz. O çok takva sahibi biriydi. Dine, Kur'an'a, Allah'ın kitabına, o devirdeki Allah'ın kitabına çok titiz. Anne ve babasına itaatkardı ve isyan eden bir zorba değildi. Yani anarşist ruhlu, terörist ruhlu bir insan değildi. Anne ve babasına itaatkardı. Yani büyüklerine karşı saygılı. Hepsini çok seviyor. Ona selam olsun diyor Cenab-ı Allah. on beşinci ayet. Hicri bin dört yüz bittiğinde on beşinci Hicri asra girmiş oluyoruz. İnşallah. Doğduğu gün, öleceği gün ve diri olarak yeniden kaldırılacağı günde. Efendim, bak ona so- selam olsun doğduğu gün. Efendim, öleceği gün ve diri olarak yeniden kaldırılacağı günde. Kitapta Meryem'i de zikret. Hani o ailesinden ayrılıp doğu tarafında bir yere çekilmişti. Şimdi Mehdiyet'e bakan yönüne bakalım. İşare anlamlarına bakalım. on beş ve on altı. on beş ve on altının beş ve altısını alırsak elli altı eder. bin dokuz yüz elli altı Risale-i Nur'un serbest bırakıldığı bir tarih. Doğduğu gün, biz onu Risale-i Nur'un doğumu olarak alıyoruz inşallah. Öleceği gün ve diri olarak yeniden kaldırılacağı günde. Kitapta Meryem'i de zikret, hani o ailesinden ayrılıp doğu tarafında bir yere çekilmişti. Mehdi de kendi şehrinden ayrılıp, değil mi? Ne yapıyor? Başka bir şehre geliyor. Denizi geçecek diyor hadislerde. Efendim İstanbul'a gelecek inşallah. Sonra onlardan yana bir perde çekmişti. Mehdi Allah tarafından gizlenecek. Zaten gizlenen özelliği çok önemlidir Mehdi'nin. Ee, gayiptir. Gayip. Gay, gayip zaten lakabı gayiptir. Perdeyle gizlenen.
Mehdi de Cenab-ı Allah tarafından bir perdeyle gizlenecekti. Şey, gizlenecek inşallah. Ama asıl anlamından sonra işaret anlamını okuyorum. Yoksa asıl anlamı aşikar zaten görülüyor. Böylece ona ruhumuz Cibril'i göndermiştik. Mehdi'ye kim yardımcı olacak? Cebrail. Ona düzgün bir beşer kılığında görünmüştü. Demek ki Mehdi yanına insan olarak da gelse Cibril, sadece onu düzgün bir beşer zannedecek, tanıyamayacak. Demişti ki gerçekten ben senden Rahman olan Allah'a sığınırım. Eğer takva sahibiysen, diyor, bana yaklaşma diyor Hazreti Meryem. Ama bak eğer takva sahibiysen, takva sahibi değilse zaten helal harama dikkat etmez. Demek ki mümin bir erkek, sen e, takvaya dikkat ediyorsan zaten güvenilirsin demek. Uyarılması yeterli olur. Uyarılması da zaten dikkat eder Müslüman erkek. Cibril, Cibril, Hazreti Cibril diyor ki, demişti ki ben yalnızca Rabbinden gelen bir elçiyim. Sana tertemiz bir erkek çocuk armağan etmek için buradayım. O benim nasıl bir erkek çocuğum olabilir? Bana hiçbir beşer dokunmamışken diyor. Cinsel ilişkiye girmemişken nasıl böyle bir durum olur diyor. Nasıl çocuğum olur diyor. Ve ben azgın utanmaz bir kadın değilken, yani herkesle ilişkiye giren bir kadın değilim ben diyor. E, hiç kimseyle de ilişkiye girmedim. İffetine düşkün bir kadınım diyor. İffetine düşkün demeyeyim de iffetli bir kadınım diyor.